Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, tüplü alan tarama almaya gelen değerli misafirimize gereken burada eğitimi verdik. Abi tecrübesiz bir abi ama çubukları eline aldığı zaman sorarım mesela insanlara, yani çubukların kendisinin kapandığını hissediyor musun diye. Zaten abi de bunu anlıyor. Burada da gene soralım. Yunus abi, hissediyor musun çubukların kendisinin kapandığını abi?
Abi kendiliğinden kapanıyor. Zaten e, deneyimsiz olduğum için sizden biraz ders aldım. E, <clears throat> ondan sonra gerçekten çubuklar yani iş yapıyor.
Evet.
Yani videolar o kadar izledim. O kadar e, şey yaptım dedim emin olmak.
Onun tecrübesinden zaten sen göstermediğim halde biraz, evet.
Aynen göstermediğiniz halde e, biraz tecrübe oldu ama burada gelip de sizden ders almak ayrı bir şey yani.
Hı hı.
Birçok yanlışımız vardı çünkü.
Hı hı.
Burada öğrettiğiniz sağ olsun yani birebir noktayı buluyor yani.
Tekrar indir şuradan bir sana zahmet abi.
Bakın işte kendiliğinden dönüyor.
Tabi zamanla daha da iyi inşallah kendini geliştireceksin abi. Hiçbir şey bir anda olmuyor zaten.
Aynen inşallah zamanla e, kendini geliştirdikten sonra eminim ki e, çubuklar kesinlikle yani boş bırakmaz.
Zaten noktaya geldiği zaman çubuk zaten hareketini yapıyor direkt.
Evet, direkt noktaya geldiği gibi zaten direkt hareketini yapıyor yani.
Noktamız burası bu arada değerli izleyiciler. Burada bizim sunağımız var.
Bak dört yan, dört bir yandan aldım.
Hı hı.
Aynı yerde sonucu veriyor yani.
Sen nereden geldin abi? Sıkıntı yoksa söyleyebilirsin.
Abi ben ben Ağrı'dan geldim, Ankara'ya gelmiştim. Ee, işlerim vardı. Oradan dedim Yılmaz Usta'yı bir göreyim, tanışayım, en azından şey yapalım, biraz öğrenelim falan.
Evet.
Çünkü o kadar videolar izledim, o kadar şey yaptık yani. Gerçekten piyasada çok yani sahte e, çubuklar bayağı var yani. Yılmaz Usta'nın zaten samimiyetinden şeyden de anladım ki buraya geldim de onun daha fazlasını gördüm. Allah razı olsun ondan.
Allah senden de razı olsun.
Yani çubuklar e, çok iyi. İnşallah bize de hayırlı bir kısmetler falan açar yani bizim için.
İnşallah abi.
Yani kesinlikle tereddüt etmeden e, gelip alabilirsiniz yani. Ha, içinizde bir şüphe falan oldu mu? Benim gibi mesela deneyimsiz olduğunuz vakit gelin bir Yılmaz Usta'nın bir misafiri oldum. Bir çayını için falan, ondan sonra size her şeyi öğrettikten sonra demek ki e, göreceksiniz ki her şey dediği gibi aynen birebir çubuklar iş yapar.
Evet. Şimdi, şimdi şu da çok önemli. Mesela sen kabiliyetli bir insansın. Fazla bir tecrüben, deneyimin olmadığı halde, acemi olduğun halde ben mesela biraz uzaktan, ileriden değerli izleyiciler, e, yanıma gelenler bilir. Ben noktayı mezarı göstertmiyorum gelen abilere, kardeşlere.
Kesinlikle.
E, bul abi diyorum. Yani önemli olan da bu. Yani noktayı gösterip test yapmanın bir anlamı yok. Bu sahte bir test olur. Noktayı göstertmeden hem vatandaş kendisi nasıl kullanıyor bunu görüyoruz. Hem de çubuklar iş yapıyor mu yapmıyor mu doğru kullanım sonucu alıp noktaya götürdüğü zaman vatandaş o zaman zaten kendisi de şahit olmuş oluyor tüplü alan taramanın iş yaptığına. Önemli olan bu. Bazı insanlar kabiliyetli oluyor. Hemen pat diye olayı çözüyorlar, anlıyorlar. Tutuşu, dengeyi, teraziyi, yürümeyi, yürürken tutuşu bozmamayı. Ama bazı abiler, kardeşler de mesela yanıma hiç gelmeyenler de var. Adam sırf videolardan ve ara sıra takıldığı konularda yardımcı da oluyorum WhatsApp'tan. Hani birçok videomda belirtmişimdir. Kabiliyetlidir. Adam hiç yanıma dahi gelmiyor. Çözüyor olayı. Ama bazı insanlar mesela alıyor, kullanamıyor. Ondan sonra e, ben de üzülüyorum, o da üzülüyor. Hani kendine güvenen, kabiliyetli insanların daha çok bu işe yönelmeleri veya bu işi yapıyorlarsa yapmalarını tavsiye ederim. Çubuk almalarını. Çünkü bu işler kolay değil. Zor işler ama kime zor iş? Yani kendi kendisini geliştirmeyen veya bir şeyi izlerken öğrenemeyen, neyi nereden başlayacağını bilemeyen veya benim anlatımlarımı dikkat etmeyen insanlar için zor iş. Ama kabiliyetli insan için gerçekten çok basit. Ha bu abi de geldi, Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Gerçekten yiğidi öldür hakkını yeme demişler. İlk verdiğimde çubukları eline bir iki sefer hata yaptı. Ondan sonra biraz anlattıktan sonra gerçekten noktaya geldi. Noktaya geldikten sonra da zaten kendisi gördü, şahit oldu.
Kesinlikle.
Gel abi, hemen şu yakında videoyu kapatmadan bir yer daha var değerli izleyiciler. Orada da ben noktayı göstertmeyeceğim abiye. En azından. Şimdi değerli izleyiciler, bir de şu önemli. Mesela örnek veriyorum. Yanıma geldiniz, çubukları aldınız, eğitimi de verdim. Gittiniz, unuttunuz, kullanamadınız. Bunlar normal bir şey. Yani dedik ya hani her insan aynı kabiliyette olmayabiliyor. Bu normaldir. Böyle durumlarda kullanamadığınız zaman WhatsApp'tan benimle iletişim kurun. yedi yirmi dört bana yazın çekinmeden. Tek ricam acele etmeyin. Anında herkese dönüş yapamıyorum ben. Çok insanla uğraşmak zor gerçekten. Ama gün içinde mutlaka dönüş yapabilirim. Şimdi değerli izleyiciler, burada görüyorsunuz biz birden fazla burada kaya mevcut. Şimdi burada bir tanesinde bir yerde bir mezar var. Abi bakalım bir sen de. Hani orada aldığın eğitimi burada teyit edelim en azından. İşareti de mevcut. Onu da göstereceğiz biraz sonra zaten. Abi bir en azından aldığı eğitimin vermiş olduğu sonucu da burada bir görürüz hep birlikte. Bunu beklemiyordun değil mi abi?
Beklemiyordum vallahi abi.
Birden fazla kaya var. Hani burada hangi kayanın orası mezar diye istediğin kadar insan düşünsün. Ama burada işte doğru kullanım sonucu doğru noktayı bulmak önemli ki inanıyorum ki abi inşallah bulacaksın. Çünkü tutuşların biraz biraz oturuyor yavaş yavaş yerine. Zaten oradaki bulmandan dolayı sen de bir yetenek, bir ışık ben görüyorum yani. Çubuklar dolandırabilir. Bu normal bir şey abi. Sadece oradaki anlattıklarımı unutma. Çubukların verdiği yönü iyi takip et. Noktaya yaklaşırken uçları yavaş yavaş birbirine yaklaşacaktır. Bunu unutma. Kaçırma. Kaçırma yapma. Yeter.
Dönüp dolaştırıp aynı yere getiriyor abi.
Devam et abi. Tekrardan tekrardan bir şuradan gelelim abi.
Aynen burası. Bayağı bir uğra. <laughs> Beni dolandırdı ama aynı noktaya güzel verdi vallahi. <laughs>
Hiç bileğini oynatmadan biraz önce hareket yaptığı yere doğru yürü. Hani kullanım hatası mı var? Ona bakalım önce biz. Tutuşunu hiç bozma. Bileğini hiç oynatma. Devam et. Vermedi, gördün mü?
Evet.
Orada tutuş hatası vardı. Teyit etmeseydik orayı kazıp mezar zannederdik mesela. Kim olursa olsun. İşte tutuşlar bundan çok önemli değerli izleyiciler. Şimdi seni döndürüyor ya abi. Noktanın etrafında döndürüyor seni.
Evet abi. Sürekli döndürüyor.
Yönü veriyor.
Evet.
Bir yerde tam kapatacaktı. Tam dönüşü yapamayınca geri vermedi.
Sürekli bu ortayı, sürekli bu ortayı beni döndürüyor.
Heh. Demek ki burada bir yerde bir şey var demek yani.
Bir şeyler var aynen.
Ha. Tekrardan oradan gel abi. Yani buradaki amaç şu değerli izleyiciler. Boş yere kazı yapmaktansa doğru kullanımı öğrenip doğru ölçümler yapıp yarım saat ölçüm yap ama on iki saat yirmi saat boş yere kazı yapma. Tamam abi. Olay, o, olay bu kadar.
Aynen burası.
Şimdi üçüncü seferde tamam.
Süper vallahi.
Şimdi sen o iş orada işaret olduğunu gördün mü? Orada değil. Onlar doğal abi, gel.
Dur bakayım. Ha.
Heh, heh.
Ha, tam arkasında bir oyması var aynen.
Oyması orada işte.
Vay be. <laughs> Çok dolandırdı ama üçüncü seferde aynı noktaya getirdi beni.
Ya. Hah. Abi önemli olan bu benim için. Bak bunu sen beklemiyordun böyle bir şey yapacağımı, oradan buraya getirip böyle bir şey. Ha ben gene bunu yapacaktım ama bunu videoda yapmayacaktım ama dedim kendini belki daha iyi böyle tecrübe edersin.
Yani
Hem insanlar da bunu izler.
vallahi
Bunda bir ayıp yok, bir, bir şey yok.
gerçekten e,
Sonuç itibariyle burada eğitim veriyoruz değerli izleyiciler. Bu adam çıkmış ta Ağrı'dan gelmiş. Ben bu abiye şuraya minerali koyup, şuraya altını koyup Böyle test yaparsan bunun bir anlamı yok. Bu adama ben yazık etmiş, günah etmiş olurum.
Vallahi Allah razı olsun.
Heh.
Gerçekten e,
Yani bilmediğin bir yerde senin noktayı bulman önemli.
bilmediğim bir yerde e, ben hiç bunu da beklemiyordum videoda Yılmaz abi böyle bir şey yapacağını. Gerçekten beni çok güzel dolandırdı, dolandırdı ama en sonunda beni buraya getirdi.
Video çekerken şimdi birkaç yerde gelen abileri genellikle testi tabi tutuyorum da. Bu sefer de video çekerken abi aklıma geldi. Normalde ben videodan sonra veya önce yapacaktım.
Hı hı.
Biraz zamanın kısıtlı olduğundan dolayı hani arıyorlardı seni biraz önce ikide bir. Tabi tutuşlar her şey zamanla daha iyi yerine oturacak. Allah'ın izniyle. Hissediyor musun abi çubukların kendi kendine kapandığını?
Abi çok güzel, çok güzel e, şey kapanıyor. Çünkü başları biraz da normalde aşağı indirdiğim gibi de gene kapanıyor. Çok güzel yer veriyor.
Manyeti yakaladı mı bırakmıyor.
Evet, bırakmıyor yani.
Ama doğru tutuş çok önemli.
Kesinlikle.
Abi eklemen gereken bir şey var mı? Ben seni fazla tutmayacağım.
Abi Allah razı olsun.
Bir yerde daha sana bir şey yapacağız.
Ee,
Test yapacağız. Üçüncü yerde.
aynen abi. Gerçekten ee, yani Allah razı olsun Yılmaz abiden.
Senden de abim Allah razı olsun.
Yani gerçekten onun kadar düzgün, doğru yani işinin ehli olan bir insanla daha tanışmadım. Çünkü yani yalan yok. Bugüne kadar mesela başkalarından da aldık falan herhangi bir sonuç vermedi ama onca paramızı verdik de çarçur ettik hiçbir şey yapmadık. Ama Yılmaz abi gerçekten kalitenin e, güvencesi.
Ve böyle bir test hiçbir yerde gördün mü? Allah için.
Hiçbir yerde görmedim. Çünkü Yılmaz abi bak ben burada alıp da gitmesem de Yılmaz abi dersin benim misafirim oldun.
Heh, aynen öyle.
Geldin bir çayımı içtin gittin.
Aynen öyle abi.
Allah razı olsun.
Bizim için her zaman için insanlıktır. Önemli olan budur zaten.
Önemli olan bu. Ee, ama ben derim yani kaçırmayın.
Ticaret en son.
Ee, gerçekten pişman olmayacaksınız.
Tamam, Allah razı olsun Yunus abi. Ağzına yüreğine sağlık.
Sizden de abim Allah razı olsun.
Değerli izleyiciler, saygılarımızla Allah'a emanet olun.